Now go to work, bitch.
Merhaba arkadaşlar, bugün e, King of Survival ikinci bölümüyle karşınızdayız ve yanımda gene Mehmet Can var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kanka.
Tızcık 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 tızcık. Oh oh yanım. Şimdi arkadaşlar buraya biz hmm, yapacaktık. Ee, şimdi ne yapsak kanka? Ee, ben şu
Kanka en, bence en, bir küçücük bir ev yapalım hemen.
küçük değil de hani güzel bir ev.
Ya oğlum en azından yatağımız matağımız olsun ya.
Öyle diyorsun.
Yatağımızın olunduğu bir bölge yapalım. Yani bu ilgili ol- olmasın zaten bu.
Tamam. Ee, neredesin sen?
Kanka bir ateşin varsa bir ocağını alırım seni.
Ne?
Ocak ocak.
E, crafting'in var mı?
Ocak. Crafting'im. Bir yer. Dur şurada yapmıştım kanka, gel gel.
Kanka çok kırma, çok kırma.
Gel gel. Odunlarım burada.
Anladın neden kırma dediğimi.
Hadi.
Al kanka.
Şey yapsan. Ocak yap. Bir de yatak da yap kanka kendine.
Tamam yaptım kanka. Şimdi kanka.
Kanka birazcık yemek yemek yerim.
Aa dur. Ee, şunları da koyayım. Aa doğru, bir fiş topladım ki coinlerden şey çıkıyor değil mi? Aynen aynen, güzel güzel güzel.
Evet.
Şimdi kanka ne yapalım? Bir ev yapalım değil mi şimdi? Güzel bir evimiz olsun.
Kanka şey e, benim e, üç tane kemiğim var. Sence o köpekleri gidip alalım mı?
Kanka bayağı uzakta. Nereden bileceğiz ki onun nerede olduğunu?
E, şuradan gideceğiz işte. Şuradan dümdüz gidince bulacağız. Ama istiyorsan başka bir zaman da yaparız veya video dışı da yapabiliriz. Fark etmez benim için.
Kanka bence video dışında onu hallederiz ya.
Tamam.
Şimdi güzel bir... Aa şu bak. Şu şeyin yanına yapalım.
Kanka böyle küçük bir köy evi mi gibi yapacağız yoksa modern bir şey mi yapacağız?
Aa kanka iki tane yapalım. Bir sana bir bana. Ben şekilde bir tane ev yapacağım. Tamam mı? Ve çok küçük, sadece küçücük böyle.
Hmm.
Yan yana yapacağım.
Ben de çok küçük bir köy yapmak istiyorum. Yani köy dedim şey.
Ha tamam, o zaman ikimiz daire yapalım. Yan yana yapalım ama. Şimdi kanka bir tane kürek yap. Abi o crafting table çok uzakta ya. O crafting table'ı dur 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 geleyim.
Bir tanesini alsana oğlum. İki tane var zaten.
Ben yemekleri de getireyim dur.
Bari sen yokken şunları kırayım da. Bir sıkıntı olmuyor değil mi?
Nasıl yani?
Yani bir drop murop olmuyor değil mi şu an sende?
otuz F P S abi.
İyi o zaman ben şunları kırayım sen yokken de. Bari bir sıkıntı olmasın sende.
Arkadaşlar seriyi beğendiniz mi? Ya nasıl gidiyor, nasıl yani? Yani devam edeceğiz. Bayağı elimizden geleni kadar yapmaya çalışacağız. Şimdi kanka nasıl yapalım evi? Şöyle mi yapalım? Şuralara mı?
Valla göl kenarına mı yapsak şöyle bir göl kenarına?
Bak ne yapalım biliyor musun? Şu göl ya. Gel yanıma. Oh adam gitti.
Dur ben ev için malzeme toplayacaktım ya.
Tamam da bir saniye. Ee, senin şurası bak şu tarafa. Benim de şunun şu tarafına.
Tamam oğlum ben küçücük bir şey yapacağım zaten.
Ortada da göl. Ya ben de küçük bir şey yapacağım.
Dört blok bir şey yapacağım.
Ya o kadar da yapma lan.
Dört blok.
İçine chest'ini koyabileceğin.
Oğlum işte tam bir chest bir yatağım olsun istiyorum.
He, hatırlıyorum.
Bir şey istemiyorum.
Bir serverda yapmıştım.
Yok lan öyle onu yapmayacağım.
Ne yapmayacağım?
Hmm.
Dur ben şimdi çok güzel aklıma geldi bir tane. Bir saniye. üç.
Dur birazcık aklıma getirmem lazım.
Arkadaşlar bu ev e, tabii ki de hani öylesine şimdi bayağı güzel evler yapabiliriz, o sıkıntı değil de. Şimdi hani böyle bir kendime bir küçük kulübe gibi bir şey yapmayı düşünüyorum.
Yani.
Ee, yani gerek yok çok büyüğe de ya.
Niye gerek olsun ki zaten? Şimdilik bir yatağımız matağımız olsun içinde yeter benim için bence.
Benim için de aynı. Ya zaten şey yapacağız.
Yani en azından bir spawn point'imiz olsun.
Ee, neydi onun ismi ya? Unuttum onun ismini. Heh, chest odası odası da yaparız yani. Ayrıca.
Ona özel bir şey yapılır veya çok ya çok şey yapabiliriz bu seride.
Çok çok basit. Hiç diyorum ya. Hani elimizden geldiği kadar ee, çok şey yapacağım. O konuda emin olun. Ya ben bu seri böyle ciddi ciddi ama bak harbi diyorum. Ve en düşük yirmi yirmi beş bölümde bırakırım. En düşük o da bak.
Kanka sen buranın içine etmişsin ama.
Niye ya?
Dur. Benim evimi tasarladığımı bozmuşsun ya şu an. Kumları kırarak.
Kanka ne boyuyorsun bana?
Var mı?
Bağırma lan bana yarra.
Aa.
Terbiyesiz ya. Tam terbiyesiz.
Evet görüyorsunuz.
Niye böyle terbiyesiz oldun oğlum?
Nasıl bir adam oldu. Time set çekeyim mi istiyorsan?
Mehmetcan.
Hı?
<clears throat> Yap yap. Niye ne?
Time set çekiyorum.
Gerek yok.
O zaman yat, yat, yatak yap yat.
Oğlum sabaha az la.
Kanka güneş batıyor. Hadi. Hadi.
Ney be ney bok.
Güneş batıyor.
<laughs> Allah'ım ya.
Hadi sene.
Lan dur. Ya yatamıyorsun işte mal.
Tamam hadi sen yap yatağını da.
Yaptım ben, yaptım çoktan.
Nereye çoktan be? Çoktan dediği ya, daha yeni yaptı.
Yatağı yaptım. Ama şimdi.
Hop yanlış şart.
Heh yat şimdi yat.
Yatmıyorum ben.
Hadi kanka yat. Hadi hadi şimdi sabah olsun.
Aa ne diyor bana bak, tehdit ediyor arkadaşlar görüyorsunuz.
Kanka sana bir tehdit edeceğim.
Bakın hala hala tehdit.
Ay amına koyayım.
Ya oğlum sen neden videosu küfür ediyorsun?
Kanka yani niye?
Hı?
Ayıp ya.
Aga envanter bok gibi.
Kanka benim taktiğimi yapmışsın ama ayıp günah ya. Oo, işimiz var seninle.
Ne taktiği be?
Ben öyle yapacaktım evimi. Pislik.
Görmedim ki hiç maymun.
Pisliksin sen, çok pislikleştin.
Çek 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 çek.
Evet, görüyorsunuz hep taklitler.
Ya bırak istiyorum.
Taklit taklit hep taklit. Hep insanları kovalıyor.
Evet kanka be.
İnsanları ısırıyor.
Oha.
Yiyor insanları.
Anır de anır dedi resmen. Anır dedi yani. Anır yok dedi. Anır dedi.
Ayıp ya. Ayıp ya. Kanka.
Hı.
Odaklanma.
Ne yapayım be kanka? Bir anda gidiyor yani insan videoda olduğumu unutuyorum bir anda. <laughs>
Başlarım senin videona.
Baba gelme sen gel. Böyle küstah, böyle pislik, pohtan çıkma.
Ne diyor ya videoda, ne diyor? Kanka kazmanı versene bana ödünç.
Niye?
Zaten tahta kazman hadi be.
Kazma.
Hı.
Kazma yok ki. Yemin ediyorum bak.
Pislik. O zaman üç tane taş at bari.
Ya.
Üç tane taş da taş kazma yapayım.
Ha.
Sayısıyla attı bir de. Fazladan atsan ne olacak? Öleceksin mi?
E, üç tane istedin.
Ya ne kadar pislik oldum böyle ya. Çocuk neden böyle oldu ben onu anlamadım ki. Bozuldu bu çocuk, bozuldu.
Nereye gidip gidip duruyor ya?
Iron buldum, onları alıyorum kanka.
Koyayım oğlum bak. Her şeyimiz ortak biliyorsun değil mi kanka?
Evet biliyorum. E kanka iron almayayım mı şimdi, o, o ortak değil. Aman ortak diye.
E, alacaksın be kanka.
O zaman adam olacaksın.
Bak. Şuraya bak. Lan ananı avradını ama. Ya ben bunu <laughs> niye koyamıyorum ya? Mutluyum gene.
Zaten hep unuttun be oğlum sen. Değil miydin?
Değil.
Ya yürü git.
Sen kör. Amına kodumun. Tövbe.
Ya oğlum şöyle yapma. Ne oldu ne oldu söyle.
Kanka. Koyamıyorum, sinir oldum ya. Anana ama. Şimdi sen istiyorsun dayak vereceksin yüz dolar. Yani sen istiyorsun dolar yani. Beleşe adam dövmüyorum.
Ciddi misin?
An, ben beleşe adam dövmem kanka.
Ne kadar döversin Enes?
Ya elli lira iki adam döverim işte. Yani kişi başı yirmi beş lira.
Adamsın be.
Daha ne?
Koca yürekli insan seni.
Adam demek o kadar kolay bir şey değil.
Odun lazım bana.
E git kır. Dedim sana kır. Al be al gel al.
Hani ortaktı hani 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 ortak. Hani ortaktı hani. Adam. Yeter mi lan acaba? Yeter yeter.
Tamam istemiyorum. Ay şey yetmiyor kırıyorum.
Ya böyle olmaz. Buradan çıkamayacağım için şunu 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 tamamdır.
Ya şu küçücük evle bile bir saat uğraştık. Bu ne ya?
<laughs> Kanka ne yapalım?
İşte kreatif olmayınca olanlar.
Bizde, bizde ortam böyle.
Ortam böyle F P S atıyor, bu ne ya?
Fraps'ın hayretine yaptıkları. Değil mi kanka?
Ya otuza sabitleyeyim. İyi ki de sabitliyor çünkü çok drop yediğimde fark ettim. Doğru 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 olmadı.
Vay be, çok hoşuma gitti ha.
Merak etme. Bu arada arkadaşlar şehir yapımı devam edecek yani bu, bu seri başladı diye o seri bitirmeyeceğim.
Bu da aslında şehir yapımı gibi olacak ama daha farklısı.
Ama bu hayatta kalmada olacak. Ee, öbürü ise yani normal devam edeceğiz.
Evet.
Şimdi şuraları ben bir şöyle yapayım abi.
Kanka içeri chest yapmaya gerek var mı?
Nereye?
Yani evin içine chest yapmak gerek var mı?
Ya bir tane koy.
Hani ev gibi görünsün manası.
Aynen aynen aynen. O da kendi zırhını mırhını koyarsın işte o.
Tamam.
Bir crafting koyacağım ben, bir tane de onunla koyacağım. Kanka ben ee, sana cam lazım değil mi?
Diyeceğim hayır değil.
Lazım değil mi?
Hı hı.
Ocak nerede kanka?
Hı?
Ocak nerede? Orada kaldı.
Nerede ocak?
Ocak arkada kaldı değil mi?
Ocak aynen.
Kanka e, crafting'i buraya koydum. Ortada kalsın bu crafting. Evine bir chest bir de ocak koy yeter.
Kanka ocak var ya, şurada var da ben bir yemek var onun içinde almam lazım yoksa açlıktan geberirim.
Aa yemek. Doğru, ben işte orada biraz var da. İstersen ocağı da kır getirsene kanka. Ocaktır orada crafting'tir.
Tamam bekle bir yemek yiyeyim. Doyayım iyice. Tamam.
Şimdi ben ne yapacaktım ne yapacaktım? Hop onu yaptık bunu yaptık şunu yaptık. Aklıma da bir şey gelmiyor lan.
Koydum kanka.
Tam kanka da bir saniye. Şimdi tamam yani evimiz oldu şimdi ben bir eh, şu Dur. Lan iyice error verdim biliyor musun değil. Harbi diyorum. Kanka e, torch yapabilecek şeyin var mı acaba?
Torç yapabilecek malzemem var kanka ama ben kendim yapacağım zaten.
Tamam etrafa koy.
Ya hayır.
Hadi hadi ya.
Etrafı nasıl koyayım gerizekalı? E, her yer sabah ki daha nereleri karanlık olacağını nereden bileyim?
Ver o zaman bir tane bana da.
Şöyle bir tane evime koyayım. Bir tane senin evine koyacağım. Kalan iki tanesini de etrafa koyarım. Allah'ım yere koymuş evini. Ay yatağı yere koymuş terbiyesiz.
Öyle yaptım daha şey.
Çok şekil canım ama şekillikten, şekillikten geberiyor.
Benim evine bakayım. Aa.
Yeni model cam kanka bunlar.
Aa. Birim diyorsun.
Ee, biz de ortamda öyle.
Ay ortamına. Allah ya. <laughs> Oh kustu. Adama bak ya. <laughs> Ben de öldüm. Sen kapı yaptın mı?
Yapmadım. Gerek var mı ki? Vardır. Evet var ama bende odun yok.
Al. Dur al al.
İki tane kapı yap ve bana da ver. Adamsın.
İki tane al. Arkana at.
Tamam oğlum yeter yeter bana bir tane. Ama belki bir şeyler daha yapabilirim. Söz veremiyorum ama.
Söz veremiyorum ama bok da çıkabilir yani.
Yani kanka bunların hepsi olabilir.
Hani bilemiyorum ama bok da çıkabilir. Ve ben de evime bir bayağı iyi evim oldu ya. Güzel oldu. Şunu al, şunu al, şunu al. Bu sesi biliyor aldım abi ya. Berbat şeyler var ya.
Berbat şeyler var dedi.
Dur şu yemek.
Kanka bana odun at. Odun at.
Tamamdır atıyorum bekle bir saniye.
Sen de odun, odun, oduncumuz sensin.
Al.
Şu ocak lazım mı sana?
Ne? Evet.
Bu ocak. Tamam o zaman ben kendim bir tane daha ocak yapayım.
Ay ocak mı? Hayır lazım değil ocak. Ocak bana lazım lazım.
Tamam tamam yaptım yaptım.
Ben de çünkü evime ocak ya koymadım.
O ortada kalsın ya.
Tamam.
Benim evde var. Heh, yine nimetleri paylaşın dörde dört.
Tamam tamam.
Şimdi ilk burası bitti. Buraları falan düzleştiririz. Bakalım şimdi maden falan filan. Oo. Dur ben bir kazma yapayım ya. Ben niye taş kazma yapacaktım? Aga öbür bölüm e, maden yaparız.
Bilmem. Aynen maden olayını bitiririz bir de.
Ya da bu maden girişiriz. Şimdi ya bu bölüm girişiriz.
Kaç dakika oldu ki kanka?
Var kanka tamam.
Çünkü bayağı bir uğraştık bu evlerle. Bayağı bayağı hem de.
Ee, şu bir beş dakika sonra falan bitireceğim bunu. Ee,
Kanka bak benim evime bak şimdi istiyorsun.
al kanka dur. Al şunları da al.
Kanka yok yok al onları. Bende var ya yemek malzemesi. Al hatta şunu. Sende kaç yemek var?
üç.
Tamam bende on bir var hatta.
Oo, bu ne baba?
Al bir üç daha vereyim.
Power bu ne?
Hı?
Oğlum yok yok benim pişiyor pişiyor.
Hı. Bak kanka burası kanka şey olacak böyle işte. Daha genişletebilir veya işte daha.
Aslında aynen ha, burası, buraya güzel bir chest odası yapabilirsin.
Ya birazcık kanka şey şimdi bak burada mesela içeri girince aa küçücük evmiş gösterecek ama burada mesela çok büyük bir yer yapabilirsin.
Aa aynen bak güzel bir yer yapabiliriz aynen, güzel bir yer yapabiliriz aynen. Ee, bir yatalım kanka aynen, bir yatalım ben bir gidiyorum eve.
Yat yat hadi yat.
He şimdi yattım uyudum aga.
Oo, acaba yanmadık hala. Ha tamam.
Şimdi aga biz bir gidelim. E, ya bak yap bir sürü şey yap.
Ne yapayım?
Ee, bir dakika.
Ne yapmamı istiyorsun?
Bekle ben kazma kazma.
Kazma diyorsun.
Bir yapalım çünkü bayağı gideceğiz. Ben yaptım tamam. İstiyorsan atayım sana biraz. Bayağı yaptım çünkü. Al kanka arkana at.
Oha. Sen iki tane bile atabiliyorsan demek ki sende bayağı bir bayağı bir var. Oha.
Dört tane yaptım.
Sen şu an kaç tane var?
Dört.
Tamam bende de dört var. Tamam yeter.
Şu yemekleri de aldım mı tamamdır. Dokuz tane.
Kanka bana gel. Bana. Benim ismimden gel.
Gel, geliyorum kanka. Oraya mı gidelim?
Burası olmaz ya. Burada lav mav var şimdi.
Kanka gelsene şuraya. Şu, bak şurada buldum ben bir tane. Hı. Şurada. Gel.
Benim sürekli daldığım mı?
Bilmiyorum kanka, burada bir tane buldum.
Tamam işte benim sürekli daldığım. Umarım kanka karanlık olmuyordur çünkü meşale yapmamız lazım.
Kanka. Aynen işte onun için ben şunları toplayayım hemen meşale yapacağım.
Aynen git meşale yap kanka sen.
Oo, bayağı kömür topladım. Bunlardan iyi meşale yaparız.
İyi meşale yaparız.
Yani bayağı yaparız yani. Arkadaşlar burada karanlık çıkıyor olabilir. Biz şimdi artık bu, bu bölümün anını ooo kanka
Ben Diamond buldum da bana.
manyak bir maden buldum. Burada yüzde yüz buluruz. Gel bak.
<gasps> Oh, ölmedim.
Gel kanka.
Bekle bir dakika bir dakika bekle bekle bekle.
Aa, sen oraya düştün değil mi? Ben de orayı gördüm işte.
Oh oh. Ya bir şey denemeye çalıştık, o da olmadı ya. Oo. Kanka sen neredesin?
Kanka gel bana doğru. Bana doğru. O sen.
Kanka oraya ineceğim, bekle.
Aynen oraya doğru bir iniş.
Aa, aa lag oldu. Oo oo laga bak. Oh. Lag oldu. Kötü bir lag oldu kanka.
Şuralara meşale yerleştireyim. Ee,
Aa dur, burada iron var.
şuraya. O kanka güzel şeyler var gibi burada.
Abi iskelet geliyor. Ya yürü git ya. Seninle mi uğraşacağım ben de. Onca...
Kanka şu lavı kapadım ben. Ananı ah.
Kapadın mı?
Evet kapadım yani çünkü şey, ne bileyim yani gereksiz diye düşünüyorum.
Bilmiyorum kanka. Aslında onu kova yapıp al- alabilirdik aslında. Çok işimize de yarayabilirdi.
Aa güzel. Aa şey yapabilirdik ama ya buluruz ya, buluruz.
İşte. Hatta sınırsız taş jeneratörü de yapabilirdik onunla.
Ya ne gereği var oğlum ya. Kanka kendine gel, kendine Skyblock oynamıyor.
Ya oğlum ne ya? Hayır, Skyblock gibi değil oğlum. Daha farklı. Mesela lavı dökeceksin bir yere, sonra su dökeceksin ardından. Ama o asıl eee lav kaynağını su değmeyecek. Kalan yerler taş oluyor. Onları kıracaksın mesela. Hiç maden yemeye gerek yok.
Hmm, olabilir.
Ya.
Ama biz e, Nether içinde e, obsidian'lar bulmamız lazım. E, bayağı güzel bir setlerimizi de yapmamız lazım. Bizim demir olayına da bir giriş yapmamız lazım.
Demir olayı bende on altı tane.
Aa güzel güzel tamam. Ya bize ne gerekiyor? Kaç tane set için kaç tane gerekiyor abi?
yirmi dört mi yirmi beş mi yirmi altı mı ne? Öyle bir şey türlerde.
yirmi dört gerekiyor. E, onun kılıcıdır, mılıcıdır, kasıdır, masıdır falan filan. En az otuz tane lazım bize işte. Ee, altmış tane demir bulmamız lazım bize. Ben full kömür buluyorum abi. Aa demir buldum tamam.
Ben ev, hepsinden bulurum ya.
Evet arkadaşlar böyle devam edeceğiz madene. Ee, bu gidişle böyle devam edeceğiz. Bir şey mi patlattın?
Evet. O patlatmayı acaba kapatsak mı ya?
Yani arkadaşlar ee...
Çünkü evimize evimize o kadar build yapacağız.
Aa olabilir kanka. Nasıl kapattığını bilmiyorum ama.
Ben kapatırım, bekle.
Kanka ben bayağı bir kömür buldum. kırk tane kömür var bende. Ee, şuradan bir...
Tamamdır artık kanka ee, patla, patlasa bile artık etki etmiyor çevreye.
Tamam, güzel. Ee, arkadaşlar bu videonun buraya sonuna gelelim. Ee, bu, buradan devam edeceğiz. Aynı yerden devam edeceğiz. Hiç oynamayacağım. Devam edeceğiz. Her yaptığımız şeyi göreceksiniz. Ama build yaptığımız zaman e, zaten videoda ben konuşacağım. Build yapacağım diyeceğim. Onu da hızlandıracağım. Oradan devam edeceğiz arkadaşlar. Onu da baştan söyleyeyim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Mehmetcan kanalında iyi butonuna tıklayarak gidebilirsiniz. Ee, koymaz unutursam da kusura bakmayınız. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.